İle ilgili diğer bir teorem arkadaşlar L'Hospital teoremidir. Yine türevin önemli bir uygulamasını bize sunar. Önemli bir uygulama avantajı sunar. Nedir bu uygulaması? Belirsiz şekillerden L'Hospital teoremi yardımıyla kurtulabiliriz. L'Hospital teoremi şu şekilde ifade edilir. Fx ve gx A'da sürekli ve A'yı ihtiva etmeyen bir aralıkta türevli olsun. Ve A'nın buna delinmiş komşuluk deniyor. Delinmiş komşuluğunda türevli fonksiyonlar komşuluktaki her x için g türev x farklı sıfır olsun. Tamam arkadaşlar. Buraya kadar hipotezle ilgili ön koşulları yazdık. Eğer limit x sıfıra giderken fx eşittir 0 dedim, a'ya giderken olacak. Limit yine x a'ya giderken gx eşittir 0 ise bu durumda limit x a'ya giderken fx bölü gx limiti, şimdi ne oldu? Bunlar 0 olduğu için 0 bölü 0 oldu. Bunun yerine limit x a'ya giderken f türev x bölü g türev x limitini hesaplayabilirsinizdir. L'Hospital teoremi bize diyor ki eğer bir limitte şu şartları sağlamak koşuluyla 0 bölü 0 belirsizliği varsa o zaman siz buna bu limit yerine bunun türevlerinin limitine bakabilirsiniz. Burada dikkat edin, her bir fonksiyonun türevlerinin limitine bakıyoruz. Yani payın ve paydan ayrı ayrı türevlerin limitine bakıyoruz. Pay ve paydayı bir fonksiyon gibi düşünüp türevine bakmıyoruz. Şimdi bazıları öyle yapıyor. Öğrenciler pay ve paydayı bir fonksiyon gibi düşünüp bölüm türevi uyguluyor. Öyle bir şey yok. Yani f'in türevi yerine f'in limiti yerine f'in türevinin limitine bakıyoruz. G'nin türevi yerine g'nin türevinin limitine bakıyoruz. L'Hospital kuralı bu şekilde arkadaşlar. Bu teoremin ispatında önceki teoremlerden yararlanarak, ortalama değer teoreminden yararlanarak kolaylıkla yapabilirsiniz. Önceki teoremin ispatlarını da ben yapmadım. Onlar için ayrı bir çalışma yapılır. Ayrıca her bir teoremin ispatını veren videolar oluşturabilirim. Şu aşamada teorem ispatlarına girmedim. Sadece bu teoremleri kullanarak uygulamalar yapıyorum. Şimdi de L'Hospital teoreminin uygulamasını yapacağız. Peki L'Hospital teoremini biz 0 bölü 0 belirsizliğiyle karşılaştığımızda kullanabiliriz. Ancak limitte biz konuşmuştuk. 0 bölü 0 belirsizliği ile kullanabiliyoruz. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliğini de 0 bölü 0 belirsizliğine dönüştürebiliyoruz. Benzer şekilde 0 çarpı sonsuz belirsizliğini, hatta sonsuz eksi sonsuz belirsizliğini, sonsuz üzeri sonsuz, 1 üzeri sonsuz, 0 üzeri 0, 0 üzeri, pardon, sonsuz üzeri 0 gibi bu üstel belirsizlikler, bunları da yine aynı şekilde 0 bölü 0'a benzetebiliyoruz. O zaman bu belirsizliklerin tamamında bir şekilde L'Hospital kuralı uygulanabilir. Bu teoremin ilk defa L'Hospital tarafından Fransız bir matematikçi yayınlanan bir kitapta geçtiğini biliyoruz. Ama esasen teoremin Jean Bernoulli tarafından bulunduğu ifade ediliyor. Bu yüzden L'Hospital ile ilgili işte çeşitli hikayeler de vardır, söylentiler vardır. İşte teoremi kendisi bulmamış, başkası bulmuş, işte para vermiş, benim adımı yaz demiş falan falan diye. Yani bunlara tabii şu an girmeyeceğiz. Doğruluk payı varsa da bizi şu an ilgilendirmiyor. Sonuç itibariyle böyle bir teorem var ve analizde önemli bir teoremdir. Biz bu teoremi kullanarak da limitteki belirsizliklerden kurtulabiliyoruz. Şimdi uygulamalara geçelim. Örnek: limit x 2'ye giderken x kare eksi 4 bölü x eksi 2. Mesela burada ne oluyor arkadaşlar? X yerine 2 yazdığımızda 0, 0, 0 bölü 0 belirsizliği var. Dolayısıyla ben buna L'Hospital kuralını uygulayabilirim. Yani bunu limit x 2'ye giderken 2x bölü 1 şeklinde yazabilirim. Şimdi tekrar 2'yi yazdığımda ne çıkar? 4 çıkar. Eğer tekrar belirsizlik çıksaydı yine L'Hospital kuralını uygulayacaktım. İkinci örneğimiz limit x pi'ye giderken, yani şöyle şunu alalım önce. X sıfıra giderken sinüs x bölü x. Bunun 1 olduğunu biz biliyoruz. Daha önce detaylı olarak işledik. Bakın şimdi L'Hospital kuralını da sağlayan bir limittir bu. Türevini aldığımızda kosinüs x bölü 1 olur. X yerine 0 yazdığımızda 1 olduğu sonucuna ulaşırız arkadaşlar. Başka bir örnek, limit x sıfıra giderken kök içinde x kare artı x eksi x bölü X kare eksi x olsun mesela. Burada da yine 0 bölü 0 belirsizliği var. Uygulayalım. Limit x 0'a giderken 2x artı 1 bölü 2 kök x kare artı x. Şuraya da 1 diyelim de şeyi bozmasın. Artı 1. Tamam. Eksi 1 bölü 2x eksi 1. Şimdi x yerine 0 yazıyorum. 0 yazdım. Burası 1 oldu. 1 eksi 1 0. Aşağısı da eksi 1. Sonuç 0 çıktı. Oysa biz bunu orada nasıl yapacaktık? Eşlenikle çarpıp bölerek yapacaktık. Bakın bu L'Hospital kuralı ile işimizi daha da kolaylaştıran bir sonuç. Tabi burada şu itirazı yapabilirsiniz veya şu serzenişe de bulunabilirsiniz. Madem böyle pratik bir yolu var, biz niye limitte belirsizlik hesaplarını yaparken uzun uzun uğraştık? Çünkü orada o işlemleri yapmak size farklı özellikler, farklı nitelikler kazandırdı. Yani normalde belirsizliklerin o şekilde içerisinden çıkmak aynı zamanda sizin daha ileride göreceğiniz bazı matematik konularında veya diğer alanlardaki konularda karşılaşacağınız işlemleri daha rahat yapmanız noktasında size fayda sağladı. Yoksa birçok kişinin yaptığı gibi hiç o belirsizliklere girmeden, limitte belirsizlikleri işlemeden direkt L'Hospital kuralını verip belirsizliklerden kurtulabilirdik. Ama oradaki işlemleri bilmeniz gerekiyor. Eşlenikle çarpma, trigonometrik özellikleri kullanma, çarpanlara ayırma, sağ sol limitleri kullanma gibi özelliklere ihtiyacımız var. Ayrıca L'Hospital kuralı da her zaman işe yaramayabilir. Bazen türev alırsınız, alırsınız hep kendini üretir. Sonuca ulaşamayabilirsiniz. O zaman işte limiti bilmeniz gerekir. Bir başka örnek. Limit x 1'e giderken ln x bölü x kare artı 2x artı eksi 3 olsun. Bakın x yerine 1 yazın. Ln 1 0. 0 bölü 0 belirsizliği oluyor. Şimdi türevini alıyorum. Limit x 1'e giderken 1 bölü x bölü 2x artı 2 olur. Bu da x yerine 1 yazdığınızda yukarısı 1 aşağısı 4 oluyor. Sonuç 1 bölü 4'müş. Gördüğünüz gibi belirsizlikten kurtulmuş olduk. Başka bir örnek. Limit x 0'a giderken e üzeri x eksi 1 bölü kosinüs x eksi 2 kosinüs x eksi 2 olsun. Burada da yine 0 yazdığınızda 0 bölü 0 belirsizliği oluyor. Hemen türev alıyorum. 0'a giderken e üzeri x bölü 2 tane sinüs x oldu. Eksi 2 tane sinüs x. Bu da ne yapar arkadaşlar? Yukarısı 1, aşağısı 0 oluyor. Değil mi?
Dolayısıyla burada sayı bölü 0 sonsuz da diyebilirsiniz. Ama eksi olduğu için burada bir de sağdan soldan yaklaşmak gerekecek. Yani şöyle yapalım bunu. Limit x sıfıra soldan yaklaşırken e üzeri x bölü eksi 2 sin x. Yukarısı ne yapacak? 1, aşağısı da şimdi sıfıra soldan yaklaştığım için negatif değerler alacak sinüs. Dolayısıyla sıfırın sol tarafı olacak. Ama bir eksi de burada olduğu için sıfırın sağ tarafına dönüşecek. Artı sonsuz olacak. Sağdan yaklaştığımda ne olacak? X sıfıra sağdan yaklaşırsam o da e üzeri x bölü eksi 2 sin x. Bu kez 1 bölü 0'ın sol tarafı yani eksi sonsuz olarak bulunur arkadaşlar. Yani direkt işte buradan sonra mesela bazı öğrenciler var. Buradan da L'Hospital uyguluyor. E üzeri x bölü eksi 2 cos x diyor. Sonuca da eksi 1 bölü 2 diyor. Şimdi olmaz. Her aşamada kontrol edeceğiz. Her aşamada kontrol. Mesela burada 0 bölü 0 var ama buradaki 1 bölü 0 oluyor. Dolayısıyla bunun limitini hesaplamamız gerekiyor. L'Hospital olmaz. Burada 0 bölü 0 var. Burada yerine yazdık 1 bölü 4 çıktı. Yani her aşamada noktayı götürüp yerine yazmanız gerekiyor. 0 bölü 0 çıkıyor mu? Çıkmıyor mu diye. Başka bir örnek. Limit x sonsuza giderken x küp eksi 3x kare eksi 2 bölü x kare artı 1. Şimdi biz daha önceki gördüğümüz özelliklerde, limitte gördüğümüz özelliklerde dedik ki pay ve payda polinomsa ve x sonsuza gidiyorsa dereceye bakıyoruz. Payın derecesi paydadan büyükse sonsuz, küçükse 0, eşitse katsayıların oranı. Şimdi burada direkt L'Hospital uygulayacağız. O kuralı yine kullanabilirsiniz. Burada bir sonsuz bölü sonsuz belirsizliği olduğunu görüyoruz. O zaman L'Hospital kuralını uygulayabilirim. Çünkü sonsuz bölü sonsuzla 0 bölü 0'a direkt uygulayabiliyorum. Uyguladım. 3x kare eksi 6x bölü 2x. Tekrar sonsuz bölü sonsuz belirsizliği oldu. Tekrar L'Hospital kuralını uyguluyorum. 6x eksi 6 bölü 2 oldu. Şimdi ne oldu? Yukarısı sonsuz oluyor. Aşağıda zaten 2'nin bir etkisi kalmaz. O zaman bu limitin sonucu sonsuz olarak bulunur arkadaşlar. Başka bir örnek. Yine sonsuzdan limitte verilmiş. X yerine sonsuz yazdığımızda büyük derecelerin sonsuz gittiğini görüyoruz. Sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. O zaman L'Hospital kuralını uygulayabilirim. Uyguluyorum. Limit x sonsuza giderken ne diyeceğim? İçinin türevi 2x artı 2 bölü bunu üzeri 1 bölü 3 gibi düşünürseniz 1 bölü 3 başa gelecek. Yani 3 küp kök x kare artı 2x eksi 1'in karesi bölü 2x bölü yine 4 başa gelecek. 4. dereceden kök x kare artı 4'ün kübü olacak. Şimdi tekrar yazdım. Tekrar sonsuz bölü sonsuz belirsizliği oldu. Şimdi bunu böyle hesaplamaya devam edersek burada kökler olduğu için oldukça yorucu, zahmetli ve böyle çirkin bir şey olur. Yani gördüğünüz gibi L'Hospital kuralı da her zaman kullanışlı olmayabiliyor arkadaşlar. Peki o zaman burada ne yapacağız? İşte önceki limit bilgilerimizi kullanacağız. Önceki limit bilgimiz bize şunu söylüyordu. Limit x sonsuza giderken küçük dereceli terimleri dikkate almayabilirsiniz diyordu. Ya da hani şöyle de yapabilirsiniz. Yani orada biz tabii pratik olsun diye öyle söyledik ama aslında şunu sileyim. Aslında şunu yapın demiştik. En büyük dereceli terimleri kökün dışına alalım. Yani burada en büyük dereceli terim kim? X kare değil mi? O x üzeri 2 bölü 3 diye dışarı çıkar. Burada da küp kök 1 artı 2 bölü x eksi 1 bölü x kare kalır. Bölü aşağıda da yani yine x üzeri 2 bölü 4 diye dışarı çıkar. 4 1 artı 4 bölü x üzeri 4 kalır. Bunlar sıfıra gittiği için yani aynı kapıya çıkar. Hani büyük dereceli terimleri küçük dereceli terimleri dikkate almayabilirsiniz. Burada da payın derecesi daha büyük olduğu için sonucun sonsuz olduğunu söyleyebiliriz. Yoksa L'Hospital kuralıyla bu limiti sonuçlandıramıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Limit x sonsuza giderken sinüs 1 bölü x bölü x artı 1 bölü x kare. Böyle bir limit olsun. Şimdi burada ne oluyor? Yukarısı 1 bölü x, 1 bölü sonsuz 0, 0 oluyor. Aşağısı da x'leri yani şey yaparsanız pay ve payda derece muhabbeti düşünürseniz ya da parçalarsanız burada 0 oluyor. Sayı bölü sonsuzdan 0 bölü 0 belirsizliği var. Şuraya yazayım 0 bölü 0. Eşittir diyorum. Limit x sonsuza giderken bunun türevini alacağım. Nedir? Kosinüs 1 bölü x çarpı eksi 1 bölü x kare bölü. Bu aşağıdakini de 1 artı 1 bölü x kare diye yazarsam şöyle yazın. 1 artı 1 bölü x kare. 1'in türevi 0. 1 bölü x kare x üzeri eksi 2 diye düşüneyim. X üzeri eksi 2. Bunun türevi ne olur? Eksi 2 bölü x küp olur. Bunu da arkadaşlar şu şekilde yazabiliriz. Limit x sonsuza giderken ters çevirip çarptığınızda kosinüs 1 bölü x çarpı x olur. Kosinüs 1 bölü x çarpı x olur. Şimdi x'i sonsuza götürdüğümde burası 0 oldu. İşte 1 oldu pardon, değil mi? 1 bölü sonsuz 0, kosinüs 0 1. Burada da sonsuz kaldı. O zaman bu limitin sonucu sonsuzmuş. Bakın belirsizlik L'Hospital kuralı yardımıyla karar verdik. Buna da L'Hospital olmadan karar vermek çok zor. Böyle bir limitte de. L'Hospital olmadan karar vermek çok zor. Daha farklı teknikler gerektirebilir. Bir başka örnek, limit x sıfıra giderken sıfıra sağdan gitsin. Ln sinüs x bölü ln tanjant x. Şimdi sıfıra sağdan yaklaştırdık. Soldan yaklaştırsaydık sinüs negatif olurdu. Dolayısıyla tanımsız olurdu. Tanımsız yerde limitten bahsedemeyiz. Onları konuşmuştuk. O yüzden sıfıra sağdan yaklaşmak mantıklı. Sinüs 0 0, tanjant 0 0, ln 0 sonsuz sağdan gittiği için o zaman burada da yine sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Ne yapacağım? L'Hospital kuralını uygulayabilirim. Neydi ln'in türevi? İçinin türevi cos x bölü, yani u üssü bölü u pay için türevi bölü kendisi. Diğeri de sekant kare x bölü kendisi oldu. Şimdi ters çevirip çarptığımızda bakın şöyle oldu. Limit x sıfıra sağdan giderken burası kotanjant x çarpı bu da tanjant x bölü sekant kare x oldu. Kotanjantla tanjantı çarpımı zaten 1'di. Sekantta 1 bölü kos kareydi. O zaman aslında kos kare x o da ne yapar? 1 olarak bulunur. Kosinüs 0 1 olduğu için. Evet. Bu limiti de böylece 1 olarak hesaplamış olduk. Şimdi 0 çarpı sonsuz tipindeki bir belirsizliğe L'Hospital nasıl uygulayacağız? Aslında bunu da limitte konuşmuştuk. Biz işte u çarpı v şeklindeki bir ifadeyi u çarpı 1 bölü 1 bölü v diye, yani dolayısıyla u bölü 1 bölü v diye yazabiliriz. Bu durumda sıfıra giden pay, sıfıra giden ifade pay olur. Sonsuza giden ifade payda olur. Ters çevirdiğimiz için 0 bölü 0 belirsizliği olur. Ya da sonsuz bölü sonsuz belirsizliği de olabilir ve direkt L'Hospital kuralını uygulayabiliriz. Şimdi örnek üzerinde bunu konuşalım. Limit x sıfıra giderken sıfıra sağdan gitsin. X çarpı ln x olsun mesela. Burada ln sıfırın sağ tarafı sonsuz olduğu için 0 çarpı sonsuz belirsizliği var. Ben bunu şöyle yazabilirim. X sıfıra sağdan giderken ln x bölü 1 bölü x diye ya da x bölü 1 bölü ln x diye yazalım. Ama burada türev almak daha kolay olduğu için bu şekilde yazmak daha makul geldi bana. Bu durumda pay sonsuz, pay da sonsuz, sonsuz bölü sonsuz belirsizliği oldu. O zaman limit x sıfıra sağdan giderken L'Hospital uygulayabilirim. 1 bölü x eksi 1 bölü x kare. Bu da ters çevirip çarptığınızda eksi x olur, yani 0 olur. Demek ki böyle bir fonksiyon limiti Sıfırmış. Sıfırın sağ tarafındaki limiti sıfırmış arkadaşlar. Bir başka örnek, limit x sıfıra giderken 1 eksi kosinüs x çarpı kotanjant x. Burada yine kotanjant x'in kosinüs bölü sinüs sonsuz olduğunu biliyorum sıfırda. Bunun da sıfır olduğunu biliyorum. O zaman sıfır çarpı sonsuz belirsizliği var. O zaman şunu yapabilirim. Limit x sıfıra giderken bir tanesini ters çevireceğim. Kotanjantı ters çevireyim. 1 eksi cos x bölü 1 bölü kotanjant x. O da şöyle olur. Limit x sıfıra giderken 1 eksi cos x bölü 1 bölü kotanjant demek tanjant demektir. Şimdi x'i sıfıra götürdüğüm için pay sıfır oluyor. Payda da sıfır oluyor. O zaman buraya L'Hospital kuralını uygulayabilirim. Yani kosinüsün türevi eksi sinüs, bir eksi önünde var sinüs. Tanjantın türevi de sekant kare olur. Sekantta 1 bölü kos kareydi. Onu da ters çevirirsem kosinüs kare x. Bakın şurada 0 bölü 0 oldu. L'Hospital uyguladım. Şimdi şu anda belirsizlikten kurtardım. Düzenliyorum. Kos kare çarpı sin x olur. O da 0 olarak bulunur arkadaşlar. Burada birkaç şeyle ilgili uyarmak istiyorum. Birincisi şunu unutmayın. Türev alırken payın türevini ve paydanın türevini alıyoruz. Bölüm türevi yapmıyoruz. Tamam mı? Bunu yaptığımız sınavlarda görüyorum ben. Adam bölüm türevi uygulamış. Bölüm türevi olmaz kardeş. L'Hospital kuralında bakın payın türevi bölü paydanın türevinin limitini alıyoruz. Dolayısıyla bölüm türevi uygulamıyoruz. Bazıları onu yapıyor. Birinci olarak buna dikkat edelim. İkinci olarak dikkat etmemiz gereken konu da ezbere gitmiyoruz. Yani mesela bu aşamadan diyelim şuradan buradan buraya geçtik, L'Hospital uyguladık. Tekrar L'Hospital uygulamıyoruz. Kontrol ediyoruz. Sıfır çıkıyor mu çıkmıyor mu? Bazı öğrenciler inatla her aşamada L'Hospital uyguluyor. Sabit sayı bulana kadar. Yani öyle bir şey yok. Kuralları iyi okuyun, iyi analiz edin, iyi uygulayın, yanlış yapmayın. Tamam mı? Ve yine önemli bir nokta, limitte de çok sıklıkla söyledik. Şunları mutlaka yazın arkadaşlar. Bunları yazacaksınız. Bakın. Bunları yazmıyor adam. Şimdi bunları sildiğin zaman bak silelim. Bunu sildik diyelim. Şu an yaptığınız işlemlerin ne anlamı var? Bu nasıl buna eşit oluyor? Hadi diyelim bunu sildin. Tamam, bu buna eşittir de bu örnek için. Şu iki ifade birbirine nasıl eşit oluyor? Değil mi? Biz bunların hepsini limit içerisinde yapıyoruz. Dolayısıyla limitleri mutlaka yazacağız. Tamam mı? Limit konusunda bunlara da dikkat edelim. Onun dışında arkadaşlar u eksi v şeklindeki sonsuz eksi sonsuz biçimindeki ifadelerde de kullanıyoruz. Burada öyle çok keskin bir kural yok. Yani şöyle bir şey söyleyebiliriz. U eksi v'yi şu şekilde yazılabilir. 1 bölü u eksi 1 bölü v Biraz aşağıdan yazayım. U eksi v eşittir 1 bölü v eksi 1 bölü u 1 bölü u çarpı v diye yazılabilir. Bakın işlemleri yaptığınızda aynısı çıkar. Böylece arkadaşlar u ve v'nin limitleri sonsuza gittiği için 0, pay 0 olur, payda da 0 olur. 0 bölü 0 belirsizliğine dönüşür ve biz de böyle bir belirsizliğe L'Hospital kuralını uygulayabiliriz. Ama bunu tabii ki böyle yazmak zorunda değiliz. Bazen de soru içerisinde bazı ek işlemler, düzenlemeler yaparak 0 bölü 0 veyahut sonsuz bölü sonsuz belirsizliğine dönüştürebiliyoruz. Şimdi örneklere bakalım. Birinci örneğimiz şu. Limit x sıfıra giderken kotanjant x eksi 1 bölü x. Şimdi bu ne oluyordu? Kotanjant sonsuz oluyor sıfırda. 1 bölü x de sonsuz oluyor. Dolayısıyla sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. İşte burada yukarıdaki bu dönüşümleri uygulamanıza gerek yok. Çünkü kotanjantın eşitini yazarsak yerine cos x bölü sin x, payda da eşitlediğimiz zaman x cos x eksi sin x bölü x çarpı sin x olur. Şimdi deneyelim. 0, 0, 0 bölü 0 belirsizliği oldu. O zaman L'Hospital kuralını burada ne yapabiliriz? Uygulayabiliriz. Hemen uyguluyoruz. Eşittir. Limit x sıfıra giderken 1 çarpı cos x eksi x çarpı sin x eksi cos x bölü sin x 1 çarpı sin x artı x çarpı cos x. Cos x'ler birbirini götürür. X yerine 0 yazarsak payı 0 oluyor. Payda da 0 oluyor. O zaman 0 bölü 0 devam ediyor. O halde bir daha L'Hospital kuralı uygulayacağım. Yani limit x 0'a giderken yine eksi 1 çarpı sin x eksi x çarpı cos x bölü cos x artı 1 çarpı cos x eksi x çarpı sin x olur. Şimdi yazalım 0'ı. Sinüs 0 0. Pay 0 oluyor. Paydaya baktığım zaman paydada da şurada 2 geliyor. Yani 0 bölü 2 oluyor. Dolayısıyla sonuç 0 olarak bulunuyor arkadaşlar. Bu örnekten de görüldüğü gibi bazen birden çok kez L'Hospital kuralı uygulayabiliyoruz. Normal şartlarda uygularken şu açıklama bölümü şöyle açıklama yazmamız gerekiyor. L'Hospital uygulanırsa, normalde alt alta yazıyoruz ya, yan tarafına yazarız. Buradan da mesela şu şekilde L'Hospital diye yazabiliriz ama ben şu anda zaten hepsini L'Hospital'le çözdüğüm için tekrar tekrar yazmama gerek görmüyorum arkadaşlar. Bir başka örnek.
Limit x sıfıra giderken 1 bölü sin x eksi 1 bölü x. Burada da yine sonsuz eksi sonsuz belirsizliği var. Gördüğünüz gibi 1 bölü 0, 1 bölü 0, sonsuz eksi sonsuz oluyor. Şimdi L'Hospital kuralını uyguluyorum. Limit x sıfıra giderken pardon, kuralı uygulamadan önce ne yapmam gerekiyor? Düzenlemem gerekiyor. X eksi sin x bölü x çarpı sin x. Şimdi bakalım. 0 yazdım. 0, 0 bölü 0 belirsizliği oldu. O zaman L'Hospital kuralını uygulayabilirim. Limit x sıfıra giderken 1 eksi cos x bölü 1 çarpı sin x artı x çarpı cos x olur. X yerine 0 yazarsak burası yine 0 oluyor. Payda da 0 oluyor. Belirsizlik devam ediyor. Tekrar L'Hospital kuralını uyguladım. Eksi değil artı oldu. Sin x bölü cos x artı 1 çarpı cos x eksi x çarpı sin x oldu? X çarpı, evet, x çarpı sin x oldu. Birincinin türevi 1 çarpı cos x artı ikincinin türevinden eksi geldiği için. Şimdi yazalım x yerine 0'ı. Yine biraz önceki örnekteki gibi 0 bölü 2'den 0 olarak bulunuyor.